Antalya Valisi Ersin Yazıcı, Alanya Kaymakamı Doktor Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu'ya Karayolları Bölge Müdürü Salih Cengiz'in bölgede yürütülen faaliyetler hakkında sunum yapıldı. Çalışmalarda gelinen son aşamalar hakkında bilgi alındı. Bu dönem ölüm yolu olarak anılan ancak kuş yuvası tünellerinin açılmasıyla ölümlü kaza oranının neredeyse sıfırlandığı Alanya Sarıveliler Konya yolunda devam eden çok sayıda tünel ve viyadük inşaatı bulunmakta. Güzergahın Alanya sınırında kalan Mahmutlar ve Çayarası bölümü arasındaki etapta yapımı tamamlanan ve devam eden tünellerdeki son durum, kamulaştırma sorunları ve eksiklerin giderilmesi için görüşmeler yapıldı. Toplantıların ardından açıklamada bulunan AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu, bölgemizde devam eden yol yapım çalışmaları hakkında bilgi aktarıp gelinen aşamaları değerlendirdik. Taleplerin çözümü noktasında var gücümüzle çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Devletimizin bölgemize göstermiş olduğu ilgi ve alaka çok fazla. Alanya'nın hak ettiği yere gelebilmesi için çalışacağız dedi. Bu vesileyle başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, Antalya Valimiz Sayın Ersin Yazıcı'ya, İl Başkanımız Sayın İbrahim Ethem Taş'a ve bölge milletvekillerimize teşekkürlerimizi sunuyoruz dedi.